Muhtelif yerlerde devremülklerim var. Bazılarını kullanıyorum, bazılarını da kiraya veriyorum. Bunların zekatlarını nasıl vereceğim demişler.
Tabi zekat öncelikle neye gereklidir? Hakiki veya hükmü nami olan mala. Hakiki nema ticari mal, al-sat yaptığınız maldır. Hükmü ise para, altın, gümüş.
Evet.
Yani bizatihi ticaret yapmasanız da kendisi mal olmadığından, yani kendisi bizatihi faydalanacak mal değil, onunla alım yapılması gereken bir eşya olduğundan dolayı hükmen ticaret var kabul edilir. Altın, gümüş ve paralarda.
Evet.
Peki devre mülk diye tabir ettiğimiz şey nedir? Onu bir açalım. Devre mülk aslında bir yerin hisseli olarak satılması.
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla işte 15'er gün olarak bölünüyor.
Evet.
Yani 24 hisseye bölünüyor ve her bir hissesi bir kişiye satılıyor. Bu size de muhayyeye gidiyorlar daha, daha, daha sonradan. Yani ortak olan yerde mülk şirketi oluşuyor.
Hı hı.
Ondan sonra menfaati taksim ediyorlar. İşte falan tarihlerde sen menfaatleneceksin, filan tarihlerde ben menfaatleneceğim.
Evet.
Aslında hisseler de eşit değil. Görüntü olarak hisse eşit gibi gözükse de o devrelerinin bulunmuş olduğu zamana göre fiyatlarda fazlalık veya eksiklik söz konusudur.
Değişiyor. Hı hı.
Dolayısıyla bu oranda bir hisse farklılığı da vardır.
Hı hı.
Netice olarak devre mülk demek sizin o yerin yüzdelik olarak belli miktarının sahipsiniz demektir.
Evet.
Tamamına değil bir kısmına sahipsiniz. Yani şirketin mülktür, mülk ortaklığıdır. O zaman bu bir maldır, hisseli bir maldır. Tabii burada bir parantez açmak istiyorum. Bazı devre mülkler kiralıktır.
Hı hı.
Yani devletten kiralanmıştır arsası. 50 yıllığına, 40 yıllığına, 39 yıllığına ve o şekilde devre mülk tarzında veriliyor. Burada bir mülkten bahsedilemez.
Hı.
Bir nevi o kiraladığı yeri başka bir fiyatıyla başkasına kiraya vermedir.
Kiralıyor, evet.
Veya üzerinde yaptığı yapıtı kiraya vermedir.
Hı hı.
Çünkü nihai olarak, yani gayri nihai olarak bir mülkiyet söz konusu değil.
Değil.
Bunlardan bahsetmiyoruz. Gerçekten mülk olan bir yeri kişi yapıyor, müteahhit yapıyor. Daha sonradan devre mülk tarzıyla onu satış arz ediyor ve satıyor. Ve herkes oradan bir hisse alıyor.
Hı.
Siz de böyle bir yerden hisse aldığınız zaman öyle bir yere ortak olmuş oluyorsunuz.
Evet.
İşte 24'te 1 veyahut da farklı oranlarda da olabiliyor bu.
Peki bu zekata tabi midir? Bu diğer mallarınız konumundadır. Nasıl ki diğer mallarınızda ticari gayeniz yok ise zekata tabi değil ise bu almış olduğunuz devre, yani hisse diyelim ona, ticari gayeyle onu almamışsanız, al sat yapma gayesiyle bunu almamışsanız bu da zekata tabi olan bir mal değildir.
Evet.
Ama diyor ki kardeşimiz, işte ben bazılarını kullanıyorum, bazılarını kiraya veriyorum. Bu da tıpkı diğer mülkler gibidir. Kullandığınız mülk zaten kullandığınız mülktür. Zekata tabi değil. Kiraya verdiğiniz ise her ne kadar oradan gelir elde etseniz de ticari demek de bu demek değildir.
Evet.
Ticari bizatihi malın alım satımının yapıldığı şey demektir. Bu da çok karıştırılan bir mesele. İşte ticari arabam var diyor. Ne demek ticari arabam var? İşte onunla iş yaptığım, kamyonetim var, minibüsüm var.
İş yaptım.
Ondan para kazanıyorum. Oysa o araba ticari mal değildir. Yani tıpkı bir dükkan gibi düşünün. Dükkandan para kazanıyorsunuz ama dükkanın bizatihi al satımını yapmıyorsunuz.
Evet.
Ticari mal demek dükkanın içindeki reyona koyduğunuz mallar demektir. Yani alıyorsunuz, karını koyup satıyorsunuz.
Evet.
Böyle bir mala ticari mal denir. Dolayısıyla siz o devreleri alırken, yani o hisseleri alırken ticari gayeyle almıyorsanız, alıp üzerine karını koyup satış gayesiyle almıyorsanız, dursun ben kendim kullanırım veya biri kiraya veririm şeklindeyse bu diğer mülklerinizden hiçbir farklı olmayacaktır.
Evet.
Zekata tabi değil. Peki elde ettiğim bu gelirleri ne yapacağım? Bunlara fıkıh dilinde mali müstefat denir. Yani sene içinde gelen mal. Eğer siz daha önceden zekat veren bir kişiyseniz, yani nisaba daha önceden maliktiniz ve seneniz geldiğinde bu elde ettiğiniz kira gelirleri de zaten elinizdeyse bunların da zekatını vereceksiniz.
Evet.
Ama seneniz geldiğinde bu aldıklarınızı zaten yemişseniz, size bir şey kalmamışsa o zaman onların zekatı da yoktur. Yani şöyle bir uygulama yapıyor bazıları. İşte bir yıllık kira geliri ne kadar? Şu kadar bir rakam. Bu da nisaptır. O zaman ben bunun zekatını vermem gerekir.
Ama elde avuçta hiçbir şey yok.
Bu fıkhan böyle bir şey, yani böyle bir hesap yanlış bir hesaptır.
Evet.
Dediğimiz gibi bu mali müstefattır. Sene içinde elde edilen bir maldır. Siz eğer daha önceden zekat veren bir kişiyseniz seneniz geldiğinizde elinizde ne varsa onların hepsinin zekatını vereceksiniz. Velev ki o bir saat önce gelmiş olsa bile. Bakın önemli.
Evet, yani
Yani diyelim ki siz Ramazan 5'ten Ramazan 5'te veriyorsunuz. Yani sizin yıl dönümünüz bu diyelim. Ramazan'ın 4'ünde elinize toplu miktarda para geldi ve Ramazan'ın 5'i geldi. O toplu paranın daha üzerinden 24 saat geçmezse bile onun zekatını vereceksiniz.
vereceksiniz. Evet hocam.